Tüylü Mikrofon Sokak Röportajları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ozan. Bugünkü sorumuz stadyumlarda hükümet istifa diye bağıran bu millete ceza kesildiğini duyduk. Bu haberler gerçek mi doğru mu tam doğrulatmadık ama eğer böyle bir şey gerçekse başımıza gelmiş en büyük felaketlerden birisidir. Çünkü hükümet istifa demek nasıl suç olabilir ki? Çünkü biz padişahlıkla ya da krallıkla yönetilmiyoruz. Hükümet istifa demiş millet. Ne var bunda? İlginç. Çok ilginç günler bizi bekliyor maalesef arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben İskenderunluyum. O yüzden bu depremin bendeki etkileri zaten kendinizden hesap edin. Kendinizinkinden bir tık daha yüksek şekilde etkiledi beni gerçekten. Geldikten sonra da toparlayabildik mi? Açıkçası toparlayamadık. Toparlanabilecek bir durum yok arkadaşlar. Çünkü sadece bizim gördüğümüz vefat sayısı 100 binin üzerinde ki biz sadece 4 şehri gördük toplamda ekip olarak. Maalesef bunlar çok üzücü gerçekler ve inanın arkadaşlar, inanın bakın. Millet olarak zerre akıllandıysak bugün İzmir ve İstanbul halkının bütün işini, gücünü, her şeyini bırakıp belediyelere baskı yapıp belediyelerde hükümetlerden fon alıp bizi konteynerlara yerleştirsinler, bu binaları sağlamlaştırsınlar. Milyonlarca insan ölecek. Bakın milyonlarca insan vefat edecek. 10 yıl içerisinde bu deprem gelecek. İşimizi gücümüzü bırakıp her şeyden en önemlisi bu. Belki seçimi muhalefet de kazanabilir. Bakın bunlar başka. Canımız şu an tehlikede. İstanbul ve İzmir'de büyük depremler bekleniyor. Hatay'da gene bekleniyor. Profesörler bunu söylüyor. Binalarımızı bir an önce güçlendirmemiz gerekiyor. Şimdi zerre aklımız varsa bu. Önümüzde gerçekten maalesef çok acı gerçekleri öğreneceğimiz günler var. Millet olarak birbirimize sarıldık. En çok birbirimize sarılmamız gereken gün bugündür. Bakın ben buradan AK Partili, MHP'li kardeşlerime sesleniyorum. Yarın sizin istemediğiniz parti kazanırsa siz hükümet istifa diye bağırırsanız sizi de yargılarlar. Bakın bu insanlık suçudur. Bu vicdani bir meseledir. Bu hukuksal, onursal bir meseledir. Bu milletin şerefi vardır. Bu milletin şerefinin olduğu hükümet istifa dediğinde de belli olur. Çünkü isyan etmek şereftendir arkadaşlar. Eğer üzerinizde baskı varsa isyan edersiniz. O isyanı da hükümet istifa diye dillendirirsiniz. Bunda ne var? Bu suç mu? Bunun bile suç olduğu bir Türkiye'de miyiz? İnanın bilmiyorum. İstesek de istemesek de önümüzdeki günler geliyor arkadaşlar. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Röportaja geçelim buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Depremzede bir kardeşimiz konuşsun abi. Hoş geldiniz.
En şöyle söyleyeceğim. Başımızdaki başkana hakkımı helal etmiyorum. Bizzat hiçbir şey yapmadı. Tek yapan kişi halktı. Ben insanlar aç susuz kaldı. Ben bizzat gördüm. Enkaz altında milyonlarca insan vardı. Ne AFAD yetişti, ne yemek yenen kimse geldi. Hiç kimse gelmedi. Bizler kendi haklarımızı kendi ellerimizle çıkarttık ölüleri.
Hangi şehirden? Hangi şehir?
Hatay, Antakya'dan Hiçbir şekilde hatayım kalmadı. İnsanlarım, devletime hiçbir şekilde hakkımı helal etmiyorum. Ben buradan aşağı yaptıysam kim yaptı biliyor musun bize yardımı? Halk yaptı. İnsanlar yemeğini getirtti bize. İnsanlar yardım etti. Ama başkan kendi yanına oturdu yerinde izledi sadece. Bir de geldi insanlara hak hukuk söyledi. Gelmiş, ben buna rağmen insanlar bu adama hak oy verirse ben hakkımı helal etmiyorum. Ben çünkü ciddi anlamda aç susuz kaldım. Ne kimse yetişti, ne bir şey yaptı. Oturdu yerden ben tek bir kelimem var. Doluyum, konuşamıyorum psikolojikten. Hakkımı helal etmiyorum. Hakkım zehir zıkkım olsun. Hiçbir şekilde helal etmiyorum. Başkan başkan diyorlar. Hiçbir icraatı yok. Konuşmaktan başka hiçbir icraatı yok. Bu kadar dediklerim ama hakkımı helal etmiyorum.
Kardeşim ağzına yüreğine sağlık. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun. Ben de İskenderunluyum.
Hı hı.
Hoş geldiniz kardeşim. Bu süreci atlatacağız hep beraber.
Hoş bulduk. Hep beraber atacağız.
Saygılarımızı sunarız.
Sağ olun.
Saygılar, saygılar. Abi hükümet istifa diyen taraftar.
Ben zaten depremzedeyim. Tamamen katılıyorum, evet. Biz orada bir sürü şey yaşadık ve hükümetin yanımızda, devletin yanımızda olmadığını gördük. Fazla şeyler konuşma. Çocuklarım var. Bu saatten sonra hapiste yaşamımı geçirmek istemiyorum.
Abiciğim saygılar, saygılar. Taraftar hükümet istifa diye bağırıyor. Bunu fitne olarak değerlendirenler var. Siyasi kısımda haklı bulanlar var. Vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Ben Malatya'dan geldim. Depremzedeyim. Hala onun psikolojisini atlatamadım. Ve orayla alakalı hiç düşünecek inan ki ne o cesareti bulabiliyorum ne de başka. Şu an derdimle uğraşıyorum. Oğlumu getirdim ki ailece geldik birazcık o psikoloji atlatma adına. Onun için İzmir'e misafir olduk.
Hoş geldiniz. Hoş buldum efendim.
Hoş bulduk.
Saygılar, saygılar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hükümet istifa diye bağırıyor taraftarlar maçlarda. Fenerbahçe taraftarı, Beşiktaş taraftarı. Vatandaş ne düşünüyor bu olanlara?
Valla ben bu ülkenin vatandaşı olarak o bağıranlara hak veriyorum. Haklılar. 20 yıldır çaldılar, açıkça konuşuyorum. Çaldılar, çırptılar. En son bu depremde de başarısız oldular. Yetişemediler. Bu halkı da korkutmayı başardılar. Biz yıllarca yukarıda bizi yaradan Allah'tan korkuyorduk. Şimdi hiç kusura bakmasın, benim ondan korkum yok. Adını da söylüyorum, Tayyip Erdoğan. Korkmuyorum, beni yaradandan korkuyorum. Bu sistem değişecek. Değişmesi lazım.
Abi zaten hükümet istifa demek çok saygılıca bir şey değil mi abi? Bir küfür yok, bir şey yok. Hükümet istifa demişler. Yani buna niye bu kadar kızıyorlar?
Bunda bir şey yok. Ya ölümlü dünyadayız.
Değil mi?
Bugün benim de sıram geldiğinde Allahü Teala Azrail'i gönderecek bana. Onun da geldiğinde bu koltuk nedir? Bu koltuğa oturan bırakamıyor ya. Koltuktan bahsediyorum. O koltuktan faydalandılar. Ya doydular artık. Açık söylüyorum, doydular. Fazla da uzatmıyorum.
Abim yüreğine sağlık.
Şu an gelip beni tutuklayabilirler.
Yok abi yapma.
Yukarıda beni yaradandan korkuyorum. Başka bir şey yok.
Cansın abim, saygılar.
Bu değişecek, değişecek.
Başka bir şey kalmadı. Stadyumlara göz diktiler. Ne kadar susturacaklar? Susar mı? Ne?
Çok kaybımız var efendim. Yani 100 bin insandan fazla deniyor. Belki daha fazla. O milyonlarca kişi etkilendi ve azarlandı bu insanlar. Azarlandılar yani.
Azarlanmadı, küfür edildi. Hepsine yekten küfür edildi. Hiç kimse İhtiyacı olan bir şey söylemeyecek. Herkes hükümeti alkışlayacak. Ona diyecek ki evet yetiştiniz, her şey güzel. Her şey güzel.
Yani o maçlar şıkır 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 Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan deseydi mesela gene siyaset karıştırdınız diye sizce engellenir miydi övülseydi?
Engellenemez.
Övmek serbest ama yerersen diyorsun.
Bakın o statlar her türlü her şeyi konuşacak. Bakın ben Ankaralıyım. Ankara'da doğdum büyüdüm. İç Anadolu'nun kültürüne sahibim. Yaklaşık 56 yaşındayım. İlk defa böyle bir 20 sene geçirdik. Hayatın her türlü mücadelesinin içerisinde bulundum.
Dolu bir
Cebeci dört yolu gibi bir yerde doğdum büyüdüm. İlk defa bunlar gibi kültürsüz, vatanına ihanet eden insanlar bunları gördüm. Ve bu insanlar şu anda acı yaşayan insanların hepsine hakaret. Devlet Bahçeli mesela. Bizim onu lider gördüğümüz bir insan ki onun o dönemde MHP başkanlığına lider olmasında çok büyük katkılarda bulunan bir insan olaraktan da utandım kendimde. Hani Demirel aklıma geldi. Dün dündür, bugün bugündür. Yeter be, bıktık sizden 20 sene. Hadi yürüyün gidin işinize gücünüze bakın. Benim adım belli, adresim belli, her türlü şeklim belli. Hadi işinize gücünüze bakın.
Efendim gidecekler mi bu seçimde? Bitti değil mi?
Vallahi aslında gitmesinler. Ben şimdi AKP'ye oy vereceğim.
Neden?
Neden? 20 senedir bunlar oy veriyor, bizi süründürüyor. Ben de oy vereyim, 5 sene daha süründürsünler. 5 sene sürmeyecek ama bu. AKP dönemi 5 sene daha sürmeyecek.
Seçilse bile diyorsun zor.
5 sene sürmeyecek. Kendileri de biliyor 5 sene sürmeyeceğini. 20 senedir beni süründürüyorlar ya. Ben şimdi AKP'ye oy vereceğim. 5 sene de ben onları süründüreceğim. Kıyma almaya kasaba gidebiliyor musun? Gidemiyorsun. Biz nerede yaşıyoruz? Şu anda İzmir'deyiz. Burası neresi? Tarım olan bir il. Ödemiş'ten geliyor patatesin, domatesin, her şeyin. Burada kaç para? Domates 35 lira, 40 lira. İç Anadolu'ya bakıyorum, buradan gidiyor. Nakliye ücreti bilmem neyi. Ankara'ma gidiyor benim, Ankara'ma. Ben Ankara Beypazarlıyım. Ben Karaşarlıyım. Karaşar Cumhuriyeti. Biz Cumhuriyeti oradan kurduk. Cumhuriyet oradan geliyor. Karaşarlıyım ben. Cumhuriyet oradan geldiği için İç Anadolu bunu da çok iyi biliyor. Mansur Yavaş aday çıkacak. Buradan da Türkiye'de de tulum çıkaracak.
Mansur Yavaş aday çıkacak. Büyük iddia.
Aday çıkacak.
Büyük iddia abi.
Aday çıkacak ve Mansur Yavaş da Türkiye'de tulum çıkartacak.
Peki ben biraz önce biriyle konuştum.
İddialıyım.
Diyor ki Kemal Bey kesin.
Hayır. Kemal Kılıçdaroğlu, şöyle açık beyan konuşalım o zaman. Türkiye'mizdeki Alevi kültürünü bilen çok vatandaşımız yok. Eğitilmemiş, kültürsüz insanımız çok olduğu için Aleviler kötü gözle görürler. Ben de Alevi şeyine sahip bir insanım. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeyecek çok insan var. Niye? Alevi kültürünü bilmiyorlar. Aslında bilmiyorlar ki Türk'ün geleneği Alevilikten gelir diye bilmiyorlar. Mansur Yavaş da bizim Beypazarlımız. Ben de Beypazarı Karaşarlıyım. Mansur Yavaş, evet, altılı masanın adayı çıkacak. Akşener de onu istiyor. Kılıçdaroğlu da fedakarlık yapacak. Bunu aday gösterecek. Tulum çıkartacağız.
Evet, istifa diyoruz. Yeter artık.
Evet, <laughs> aynı kanıdayız.
Bu protestolar büyüyeceğe benziyor. Diğer takımlar da yapacak. Bazı takımlar da hatta yapmayacağını ilan eder tarzda açıklamalar yaptılar. Büyüyecek mi? Yani bu istifa Bağırtıları her yerlere gidecek mi?
Sanırım. Maalesef büyüyecek bu gidişle. Büyüyecek inşallah.
Bakalım, hayır olsun.
Ben bir şey söylemek istemiyorum, Silivri'ye gitmek istemiyorum. Bu özgürlüğümü aldığımız için zaten ne demek istediğimi az çok anlıyorsunuzdur. Yeterli abi bu kadar. Ben rahatça konuşamıyorum. Konuşamamamın nedenini de siz biliyorsunuz. Ben hiçbir şey söylememe rağmen aklınızdaki kişi geliyorsa yeterli bence. Bu kadar abi, teşekkür ederim.
Vatandaşlar hükümet istifa, hükümet istifa, beceremediniz diyorlar.
Kesinlikle.
İstifa edin diyorlar.
Kesinlikle. Yeni bir kan, yeni bir değişim lazım.
Olur mu bu defa değişim?
İnşallah.
İnşallah, temennimiz o.
Temennimiz o şekilde yani. Bir insanlar bir daha inanıp da oy vermezse alacağız.
Futbol bir eğlence olduğu için yani
Bunu futbolun içine karıştırmamaları lazım.
Spor dalında bence siyasi olayların katılmaması lazım kesinlikle.
Bir de ceza geleceği söyleniyor. Gerçek mi bilmiyoruz. Belki taraftarı korkutmak içindir belki.
Cezalar geldi zaten, Aynen, geri çekildi abi. Bugün gördüm ben, geri çekildi. Takipteyiz bir Fenerbahçe olarak.
Ya hükümet istifa demek de suç olmamalı ama yani, değil mi? Yani küfür değil, küfür değil, küfür değil ki.
O
Özgür düşünce olması lazım, evet.
Efendim hükümet istifa diye bağırıyor taraftarlar. Vatandaş ne düşünüyor?
Bir an önce istifa etsin, biz de kurtulalım diyeceğim bu.